Oo, oha lan.
Oha.
<laughs>
O nasıl gitti lan?
Bayağı gitti.
Işınlandı bildiğin ha.
Aynen ışınlanıyor direkt lan.
Bak
Ich bin das Original, ich hab damit angefangen. Heute wollen alle diese Wichser.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ersin Yekin. Yeni videodan selamlar. Bugün arkadaşlar şöyle melek pençesini taktık. OG'yi taktık. F'yi taktık. Şimdi ne kaldı beyler? Bir de deli kurtla beni çekmeleri kaldı. Bakalım ne kadar hızlı gidebileceğim arkadaşlar onların basesine. Şimdi beyler oradan mı çekeceksiniz? Yanımda Mecit var ve Sezer var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Mecit'in kanalına abone olmayı unutmayın beyler. O da Wolf Team videoları üretiyor.
Oğlum.
Şimdi beyler basenizin oradan beni çekin, tamam mı? Ben şöyle yukarı çıkacağım. İki kişi birden atsın kim tutturursa. Görebiliyor musunuz beni? Bak aşağıdan ama aşağıdan.
Hmm.
Şurada mı?
Bak aşağıdan. Ha aynen aynen. Oradan. 3 dediğimde tamam, iki kişi birden atsın bakalım çekebilecek misiniz? Şöyle ben uca geleyim. Hadi 3, 2, 1. Hala gidiyor. <laughs>
Adamın yanına kadar geldin.
Bir daha dur. Bir daha bakalım. Normaldeki halini göstereyim beyler. Bir de bakalım hani ne kadar hızlı gidebiliyoruz. Onu görelim. Aa, F'yi basmadık lan. Bir daha çeksene, normal halini bir yapalım. Bu normalde beyler. Normalde bu şekilde. Şimdi F'yi de basacağım. Çık lan çık lanet olası. OG kurdu. Buradan bir dakika. 3'e kadar sayacağım. 1, 2, 3. <laughs> Beyler. Oğlum o kadar da hızlı gitmedi sanki ya. Daha hızlı bekliyordum ben.
Erşen bak buldum buldum.
Giriş. Heh.
Ne yapacağız biliyor musun?
Moruk bana Erşem deme ya. Bana Erşem deme. Bana Ersin de.
Şuradan çekeceğim seni.
<laughs> Beyler Ersin ismini daha çok seviyorum. Normalde iki ismim vardı. Ersin ismi daha iyidir ya. Hadi. Hadi yapıştır.
1, 2, 3. Lan yavaş yavaş. Uçuracaktım seni ha.
Oo.
Uça uça gelecektim.
Bu daha iyiydi. Nasıl olacaktı ki?
Yere inmeyecektim.
Nasıl olacaktı?
Benim tarafıma gelsin. İkimiz aynı anda atalım. Havada uçup geleceğim buraya.
He tamam.
Hiç yere inmeyeceğim.
Lan ben başka yerden gelemez miyim ya?
Bak göstereyim oraya bir daha <laughs> geç nereden geliyorum. Çekeceğim seni.
Nereden geleyim?
Heh, orada dur. Bak şimdi kendi Şahin gibi hissedeceğim. 1, 2, 3.
Ne oldu? At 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 at.
Atalım abi. Tutmadı.
Oğlum ne oldu lan?
Buga girdi ha.
<laughs>
Bak.
Beyler hız bu şekilde.
Abi burada duvar var ya, kesiyor önünü.
Beyler.
Aynen bak şimdi nereden deneyeceğiz biliyor musun? Ben şu karşıya gideyim.
Dur ben bir şey daha bakacağım.
Beni görebiliyor musunuz?
Yok abi. Burada yok.
Heh. Erşen bak tam burada.
Bak pençe atıyorum bak. Salla buraya.
Dur bir dakika. Ben şöyle hafif hafif.
Aa bak bir daha. Bir daha çeksene beni.
Ben ne yapalım biliyor musun?
Lan hala havadayım.
Ben sana topu atayım. Sen havaya kalktığın zaman Mecit de sana vursun. Ona doğru git.
Dur. Mecit.
Efendim abi.
Şuraya gelsene bak. Şuraya. Beyler şimdi çılgın bir şey deneyelim. Çek beni. Oğlum Mecit sen değil lan.
Bir
Sen değil. Sen değil dur.
Tamam.
bak ben Mecit orada ne yapıyor?
Sezer çeksin.
Mecit yine aynı yere gitsin. Ben seni oraya kadar çektiğim zaman Mecit sana orada topu vuracak, ona doğru gideceğim.
Yok. Gidemiyor işte, oraya kadar gidemiyor.
Nasıl ya?
Çek bakayım.
Adam. Ne konu bakıyorsun lan?
<laughs> Buraya kadar geldi. <laughs>
Bak bak. Mecit buraya gelsin mi? Bak Mecit buraya gelsin, ben bir şey biliyorum. Mecit buraya gelsin.
Beyler bunu normalde ölüm oyunu girişte yapıyorduk. Zaten girişe de gireceğim birazdan. Orada da deneyeceğiz. Beyler bir odadan çıkın. Girişe geçelim. Bir de girişte yapalım ha.
Tamam.
Bak aşağı düşemiyorum. Çıkalım oyundan. Şimdi bir de beyler girişte deneyelim. Çünkü asıl yer giriş. Girişte çok hızlı gidiyor ya. Direkt güç vuruşunu yaptığınızda 10 numara oluyor. Girişte deneyeceğim şimdi. Ama OG dövmesiyle OG kurdu var ya, efsane beyler. Normalde klan savaşları için fazla girmiyordum. Ama bu olunca giriyorum. <laughs> Şimdi hemen giriş açalım. Tamamdır. Hazır çek, başlayalım hemen. Mecit yine aynı yerden, tamam mı? Baseden.
Tamam.
De burada deneyek ya şu traktörle.
Aa ben yanlış kurdu aldım ya.
Hadi ya, şey zaten. Mutasyondan çeviriyorsun. Şimdi Mecit çek beni. <laughs> Bu ilkin buradan bir deneyelim.
Çekeyim mi abi?
Çek. Aa bak şurası yüzünden gelemedim tam. Şimdi dur bakayım, kademeli kademeli gidelim ya. Şuradan bir de çek. <laughs> Bir de buradan çek. <laughs>
Bir gün çekiyor.
Tutmadı.
Tutmadı. Tamam. Lan şerefsiz çekti beni. Öldürdüm tamam.
Hey.
Çek buradan çek. <laughs> Dur. Olmadı. Buradan şu uçtan bir çekelim.
Ne?
Bak bu direkt yere şeye geldi, panele geldi, bekle. Tamam şuradan. Oo, oha lan.
Oha.
<laughs>
O nasıl gitti var ya, ışınlandı bildiğin ha.
Bayağı gitti.
Aynen ışınlanıyor direkt lan.
Bak 3 deyince Mecit'le beraber atalım.
<laughs> Bir daha.
Bak beklesin be.
Tam uca gidiyorum. Aynen şuradan atlayacağım hadi.
Say.
1, 2, 3. Ulan tutturamadı iki tane. Buradan çekemiyorsunuz mu? Aa,
1
Çekeriz.
havada vurabilir misiniz lan?
1 2.
Atın.
Deneriz.
Aa, dur dur dur, sen atma, sen atma dur. Mecit atsın. Mecit şeyde ya.
Ya bu ne çirkin bir karakter ya.
Mecit. Sen at.
Efendim.
Ama nereye biliyor musun? Buraya. Gördün mü?
Tamam.
Zıplayacağım çünkü.
Tamam.
Hadi. Ana tutmadı lan. Halbuki çarptım ha. Bir daha atsana.
Bir daha geliyor.
Lan düşüyordum. Uca geleyim o zaman ya. Tutturamıyor musun sen? Dur dur buradan gelmem lazım.
Havada olmuyor ya.
Çek.
Havaya mı?
Oğlum bana vur bana. Direkt yüzüme vur.
Kardeş yerim çok büyük.
Suratıma.
Tamam.
Duramıyorum.
Allah Allah. Yok. Oha.
Yeter la.
Dur şey yapacağım. Şuradan. Bak buradan çekersiniz. Güzel de gider. Çek.
Abi uca gel oradan.
Tamam tam uçtayım.
En uca gelebilir.
Tükürdüm ya. Çekil lan.
O üste çık ki o alttaki duvar engelliyor gelmeni.
Uçtayım. Tam uçtayım şu an. Heh bak çekti. Bir daha. Bak uçtayım şu an. Bak tam uçtayım şu an.
Tabii biz tutturamıyoruz.
Vuramıyorlar ya. <laughs> Yok şeye çarptı. Panele çarptı. Şuradaki panele. Biraz daha bak şuradan yapmamız lazım. Heh. Bak şu köşedeki kişi çeksin beni. O çeker çünkü.
Ben tamam.
Diğeri panele çarpar. Diğeri çekerse. Hadi.
Atayım mı?
At at. İyiydi sanki bu da. Biraz aşağı eğilmese panele çarpıyor işte.
Üf. Gördün mü şekli?
Aynen gördüm. Birazdan öldüreceğim hepinizi, göreceksiniz. <laughs> Bakayım. Beyler size bir şey göstereceğim dur. Normalde dur video bitti bir şey göstereceğim. Hayırdır? Oradan buraya ha? Buradan da buraya. <laughs> Şş, gördünüz mü lan?
Abi basadan basaya deneyelim mi?
Masadan masaya mı?
Aynen.
Vallahi rekor gibi bir şeydi galiba ya. 2 saniye falandı.
Sen bahseden mi çektin? Ne anlamadım. Çüş. Oradan gelmez. Çek bakayım.
Bir deneyelim abi.
Çek.
O kutunun üstüne çık ama.
Değdiremiyorsunuz bile.
Oradaki kutunun üstüne çık.
Bekle bekle.
Tamam. Bak gördün mü, çarpmıyor. Şöyle yukarıdan gidelim. Buradan çek.
<laughs>
<laughs> Şimdi çekiyorsunuz lan siz. Kapışalım mı lan? <laughs>
Abi deli olursun sonra bak, delirtiriz seni.
Oo. Hayırdır ha? Lan şuna yetişemiyorum. <laughs>
Lan kaç Metin. Metin.
Of, kafayı yine koydu.
<laughs>
<laughs> Ya kaçmaya çalışırken.
Kaçtı yine.
Çek çek, daha rahat edersiniz. <laughs>
Bekle beni de gidiyorsun kardeş.
Ya ben bunda F basmasam da basaya geliyor zaten değil mi bu?
Aynen.
Bu ne yapıyor lan? <laughs> Bak şimdi F basacağım. Tam buradan. Köşeden köşeye.
Abi kendi basene geçsene, şuradan bir çekeyim seni.
Hadi be.
Çatıda.
Basamaz. Ama bayağı bir gitti ha. Bak bak bir şey göstereceğim. Bak. Bak neredesin? Kulede misin sen?
Ben üstteyim.
Yok.
Bak. Ha olmadı ya.
Hadi.
Şimdi çeksene bir havaya doğru bak böyle. Beni çek. <laughs> Uçuyorum zaten kuş gibi. Sezer de patlıyor orada.
Top oturmuyor havadayken.
Aynen.
Bir dakika. Bir şey seçecek.
Kendi basmaya gideceğim bak, iyi izle. Buradan çıkışımı çeksene be. Bro on numara.
Evet.
Ben burayı çekmiştim. Gezegenler arası dolaşıyordum falan. Çıkıyorum.
Ömer. Ömer.
Bir dakika.
Çık şunu.
Çek.
Geri.
Geliyorum. Düşün yani bak, kendi zıplayışından etkilenen bir kurt bu ha. Düşüşünde canı gidiyor. Olmadı. Ya. Lan.
<laughs>
Neydi lan o?
<laughs>
Zor oluyorum ya.
Neyse. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada arkadaşlar Mecit'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Onun da kanalı var arkadaşlar, Svars TR diye. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.